Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoyu biraz daha teyit videosu olarak düşünebilirsiniz. Şöyle ki ABD'nin Suriye'den asker çekeceğiyle ilgili ve İsrail'in bu nedenle panik yaşadığıyla ilgili haberler dolaşıyor basında. Bunlarla ilgili doğruluk payını ve eğer doğruysa sonrasında bizleri nelerin beklediğiyle ilgili değerlendirmeler yapacağız. Mevzu bizim için önemli. Bu nedenle hemen başlayalım. Şimdi sevgili dostlar, ABD'nin Suriye'den asker çekeceği haberleri kısmen doğru. Çünkü sosyal medyada tamamen çekeceklermiş gibi algı oluşturuluyor ama o iş öyle değil. Pentagon 2000 olan asker sayısının yarı yarıya azaltılacağını, yani sayının 1000'e düşürüleceğini açıkladı. Hemen burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu sayı Trump'ın ilk döneminde ve bizim operasyonlar yaptığımız dönemde sadece 900'dü sevgili dostlar. Yani öyle aman aman bir gelişme değil bu, ancak devamı gelirse işte o zaman İsrail gerçekten tedirgin olabilir. İşte asıl mesele de tam burada başlıyor. Çünkü Trump ekibine 30, 60 ve 90 günlük periyotlarda Suriye'den tamamen çekilme için hazırlık yapılması talimatı verdiğine dair Reuters'ta bir haber çıktı. Ve İsrailli yetkililere de çekilmenin 2 ay içerisinde başlayacağının bildirildiği, aktarıldığı bu haberde. İsrail ABD'ye Türkiye şikayetine giderken bu çekilmeyi de önlemeye çalışıyordu, burası belli. Ve şimdi işler içerideki baskıyla ve Mossad ajanlarıyla yedek askerlerin cepheden geri çekilmek istemeleri ve savaşı bitirme baskıları Netanyahu'nun canını bir hayli sıkacağa benziyor. İsrail ABD'ye diyor ki eğer siz çekilirseniz Türkiye Suriye'de nüfuzunu genişletmeye devam edecek ve artık bunun için önünde hiçbir engel kalmayacak. Niye diyor bunu? Çünkü kendisi yayılmacı politikasını ve işgalini meşrulaştıramayacak, hatta ele geçirdiği yerlerde Türk'ün nefesini her daim ensesinde hissedecek buralarda. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son yaptığı açıklama çok değerli. Bakın ne demişti? Türkiye sınırları zorlanacak bir ülke değildir. Kimse bizim sabrımızı sınamasın. Kimi terörist gibi davranan ülkeler Türkiye'nin direncini sınamak yerine dostluğunun kıymetini bilmeli şeklinde etkili bir konuşma yapmıştı Erdoğan. Ve İsrail'e anladığı dilden Suriye mesajını vermişti bu açıklamasında. ABD Suriye'den çekilirse ne olur sorusu herkesin dilinde. Ben buna bilgim dahilinde cevap vereceğim bakın. Özellikle Orta Doğu'da bir kaos ortamını hedefleyen herkes güç boşluğu oluşur ve IŞİD tekrar güçlenir, kazanır gibi cümleler kuruyor.
Sevgili dostlar, IŞİD'i kuran zaten Obama, yani ABD. ABD'nin olmadığı yerde Türkiye'nin bu paralı militanlara Libya'da Hafter'e yaptığı gibi hayat şansı vereceğini düşünüyor musunuz siz gerçekten? Hiç düşünmeyin derim. Çünkü bu devletin daha sahada test edecek yaklaşık 700 yeni nesil gün yüzüne çıkmamış savunma sanayi silahı var test edilmesi gereken. Denemek isteyen buyursun gelsin diyoruz biz. Ve Türkiye ilerlerse o olur, bu olur, gayrimüslimler şöyle olur, Kürtler böyle olur diyenler var. Türkiye'de bu insanlar için her gün idam sehpaları mı kuruluyor sevgili dostlar? Devlete silah çekmeyene, isyan etmeyene, huzuru bozmayana bir şey mi söyleniyor ya da yapılıyor? O halde orada da hiçbir şey olmayacak kimseye, yeter ki rahat dursunlar ve durmak zorundalar da. İran'ın bölgesel denge çıkarları, rejim destekçileri vesaire ne olur diye sorulmuş. Sevgili dostlar, artık Suriye bizim. O yüzden net olarak ifade edeyim bakın. İran'ı Suriye'de şımartan ve alan açan zaten ABD'nin ta kendisiydi. Şimdi de oynasınlar sahada da görelim bakalım bölgenin sahibi kimmiş? Misak-ı Milli bu şanlı devlet ve Necip milleti için ne demekmiş hepsi öğrenmiş olacaklar işte bu sayede. ABD'nin Suriye'den çekilmesiyle birlikte ittifakları ve müttefikleri arasında güvensizlik duygusu oluşacağıyla ilgili yazıp çizenler ve sakın bunu yapmayın diyenler var. Biz Türkiye olarak taraflara yıllardır bu terör koridorundan vazgeçin, varacağınız hiçbir sonuç olmayacak. Bir terörist grubu başka bir terörist grupla yok edemezsiniz diyoruz yıllardır zaten. Terör örgütü PKK-YPG'nin ya da İsrail'in ABD kaynaklı endişeye ve bir güvensizlik duygusuna düşeceği ne Türk milleti olarak bizim ne de bu kadim devletin umurunda değildir. Çatışmaların ABD'nin çekilmesiyle yeniden başlayacağını söyleyenler de yine bizzat Suriye'yi bölmek isteyenlerin ve Arzu Mevud, Davut Koridoru gibi hayaller kuranların söylemleridir. İsrail emin olun Suriye'de Türkiye yerine İran'ı isterdi. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü bu sayede Suriye'de istediği alanı çok daha rahat bombalayabiliyor ve genişlemesini çok daha rahat yapabiliyordu. Şimdi de yapıyor diyebilirsiniz ama bir de Türkiye bölgeye askeri üste yerleştiğinde, hava ve kara unsurlarını bölgeye engaje ettiğinde bir görelim bakalım bu kadar rahat hareket edebilecek mi? Hatta işgal ettiği yerleri koruyabilecek mi? Bunu önümüzdeki dönemde daha iyi anlayacağız. Ve fark ettiyseniz ABD'den talep edilen 40 adet yeni nesil F-16 bu aralar gündemden düşmüş durumda. Her iki tarafta görüşmeler devam ediyor diyerek soruları geçiştiriyorlar. Ancak bana kalırsa özellikle Hakan Fidan ABD'de çok aktif görüşmeler gerçekleştiriyor ve Türkiye hem Avrupa ile hem de ABD ile ciddi pazarlıklara girişmiş durumda ve böyle de olması gerekiyor. Ve İsrail işte bu gelişmelerden rahatsız olduğunu dile getiriyor ve içeriden bilgi alıyor ki Türkiye'nin askeri olarak üstlenmeyi planladığı yeri bile bombalamaktan geri durmadığı geçtiğimiz dönemde.
Ancak özellikle bu aralar tekrar gündeme gelen F-35 meselesinde son sözü söyleyecek olan yine Başkan Trump olacak ve Türkiye'ye ambargoların hukuki ve teknik olarak kaldırılması için ekibine talimat verdiğini zaten aktarmıştık. Sevgili dostlar, onlar için çok daha sıkıntılı bu dönemde masada bunlardan ne kopardıysak kopardık. Diplomasi ve denge politikasıyla belli bir noktaya kadar götürebildiğimiz konuları götüreceğiz ve bunlardan koparabildiğimizi de koparacağız. Aksi takdirde âli menfaat ve çıkarlarımız için Somali'den tutun Sudan'a kadar, Libya'dan tutun Akdeniz'e, Balkanlardan Kafkaslara kadar her yerde hem ekonomik hem de askeri stratejik çıkarlarımız var ve güvence altına almak için günü geldiğinde birçoğunu maalesef askeri anlamda çözmek zorunda kalacağız zaten. Bu sebeple şu anda bizi yanında isteyen bu emperyalistlerden istediklerimizi koparma zamanıdır diye düşünüyorum. Gündeme gelen ve hoşumuza gitmeyen durumlar yaşandığında bunu geri adım olarak algılamayın. Hepimiz biliyoruz ki savunma sanayinde %100 olmadığımız takdirde ve ardından savaşı destekleyecek bir ekonominiz de yoksa burada artistlik yapmanın bir anlamı yoktur sevgili dostlar. Katar gazını Suriye'den Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Körfez petrolünü Basra'dan Irak üzerinden Türkiye'ye yine getirmeye çalışıyoruz. Tepki çeken gelişmeler olsa da Semerkant'ta Trans-Hazar projesiyle Orta Asya enerjisini Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşıyacak proje nedeniyle bazı şeylere şimdilik ses çıkarmıyoruz. Tekrar söylüyorum, savaşa girdiğinde bu savaşını destekleyecek ekonomin yoksa ve zor durumda yanında dostun da dediklerin yoksa eğer bu kriz ortamlarını bir koz olarak kullanmak ve ekonomini güçlendirecek adımlar atmak en doğru olandır. Her zaman söylüyorum, sonrasında gerekeni ordumuz zaten yapacaktır. ABD İsrail'i satmaz, bu yüzden de Türkiye istediğini elde edemez diyenler bana kalırsa artık yanılıyor. ABD İsrail'i bal gibi de satar sevgili dostlar. ABD 1970 petrol savaşlarından bu yana İsrail'le güvenlik işbirliği anlaşması yaptığı halde Araplara yeri geldi, kendisinden bile daha iyi silahlar sattı İsrail'e rağmen. 1970'lerde, 80'lerde Suudilere F-15'leri verdi. 1990'da Birleşik Arap Emirlikleri'ne ABD'de bile olmayan F-16 Blok 60'ları verdi. Ve İsrail o zamanlar Türkiye'yi dost görüyordu, sadece Araplar üzerinde baskı istiyordu. Hatta Arap olmayan İran'ın Rusya'dan S-300 almasına bile ses çıkarmadılar. Şimdi işler değişti gördüğünüz gibi. Arapları yıldırdılar, köleleştirdiler. İbrahim Anlaşması ile bunu yaptılar. Dost dediği Türkiye ve İran ise şu anda düşman oldu İsrail'e. Hatta Nagel Komisyonu Türkiye'yi bildiğiniz gibi İran'dan bile daha tehlikeli düşman olarak ilan etti. Sevgili dostlar, 1970'lerde, 80'lerde, 90'larda İsrail'e düşman olan Araplara ABD İsrail'e rağmen nasıl silah sattıysa bugün eskinin dostu, bugünün düşmanı Türkiye'ye de ABD özellikle Trump bal gibi F-35 satar.
ABD İsrail'le 2008 yılında yaptığı anlaşmadan çekildiği an siz o zaman Türkiye'yi değil asıl İsrail'i o zaman izleyin ve selam. Tabi izleyecek bir İsrail kalırsa. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.